I want ecstasy.
Elektro TV kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlere Photoshop CS6 programında nasıl vektör çizim yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bununla ilgili bir videomuz vardı ama ben <clears throat> bir tane daha çekme gereksinim duydum. Çünkü o videoda çok amatörce bir şey yapmıştık. Bir de sadece yüz ve saç yapımını göstermiştik arkadaşlar. Ama bunda tamamen göz, ağız falan tamamen yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hemen başlayalım. Burada yeni bir katman açıyoruz arkadaşlar. İsterseniz katmanlara isim verebilirsiniz karışmasın diye. Hemen yüz diye bir katman açalım. Sonrasında yakınlaştırarak yüzümüzün etrafından geçiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi hızlıca yapıyorum. Evet arkadaşlar, yüzümüzün etrafından geçtik. Sonrasında sağ tıklayıp yolu doldur diyoruz. Burada buraya tıklayıp tekrar renk deyip buradan rengimizi seçiyoruz arkadaşlar. Yüze bir kez tıkladığınızda büyük ihtimal size burada renk otomatik seçecektir ama ben de seçmedi. O yüzden ben kendim seçiyorum. Bu renk iyidir. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi yüzümüzün içine doldurdu. Bu arada söylemeyi unuttum herhalde. Burada <clears throat> vektöre başlamadan P'ye tıklayıp kalem aracını seçip öyle yüzün etrafından geçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında yüzü tamamladıktan sonra sağ tıklayıp yolu sil diyoruz. Ve hemen yeni bir katman açıp saça başlıyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızın da üstünden geçtik. Bu sefer yine sağ tıklayıp yolu doldur diyoruz. Yine renge tıklıyoruz ve bu sefer saçın rengini buluyoruz arkadaşlar. Buradaki saç rengi biraz kahverengi gibi. Yaptıktan sonra tamam diyoruz arkadaşlar ve yine sağ tıklayıp yolu sil diyoruz. Gördüğünüz gibi burada saçımızı ve yüzümüzü yaptık. Şimdi kulakları yapalım hemen. Arkadaşlar kulakları da bittikten sonra sağ tıklayıp yolu yine doldur diyoruz. Yüze tıklayıp yüze yaptığımız rengi kulağa da yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Boyunu çizeceğiz ama yüzle boyun aynı renk olduğu için karışmaması için yüze çift tıklayıp buradan kontür veriyoruz arkadaşlar. Ama çok değil. Kontüre tıklayalım. 1 diyoruz arkadaşlar ve küçük bir kontür verdik. Şimdi bir katman daha açalım şuraya. En üstte. Sonra boyunun üstünden hizasından çizmeye başlayalım. Sonrasında kulağa da kontür vereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, boyun üstünden de geçtik. Bu arada bayağı bir buraları taşırdım. Ondan bir şey olmaz çünkü biz bunu yüzün altına koyacağız. Şöyle. O yüzden bu üst taraftakiler bir şey işe yaramayacak. Sadece bu alttakiler kalacak. Tişörtte çizdiğimizde tişört de üstüne koyacağız. O yüzden sadece boyun kısmı boyanmış olacak. Yine hemen yol dolduruyoruz. Zaten renk seçiliydi. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi yüzü, boynu yaptık arkadaşlar. Hemen bu arada unutmadan şu kulaklara da küçük bir kontur verelim. Koyu olsun ama en azından olduğu belli olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi temel hatları çizdik. Şimdi hemen üstünde kıyafetle geçelim. Yeni bir katman açıyoruz arkadaşlar. Ve hemen buralardan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kıyafeti de tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi şuna da küçük kontrol verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temel hatlar tamamlandı. Şimdi sıra yüzün ayrıntılarında. Şöyle yapacağız. Biz şu yüzü kaldıracağız ve hemen yeni bir tane şey açalım. Katman. Şuna kaş diyelim. Hemen kaşları yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşları da yaptık. Şimdi sıra gözleri yapmakta. Şuraya da bir göz diye bir katman açalım. Sonra şu yüzü kapatalım ve çizimimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gözlerin de temel hattını tamamladıktan sonra şimdi gözlerin içine siyah yeri yapacağız arkadaşlar. Buradan renge çift tıklayıp siyah seçiyoruz. Sonrasında fırçamızı alıp boyutunu ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, sonrasında göze birkaç kez tıkladığımızda gördüğünüz gibi gözün içini yaptık arkadaşlar. Şurada yapalım. Bir de şöyle siyahın içine de minik bir beyazlık ekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha temel hatları tamamladık. Şimdi ağzımızı yapacağız. Şu yüzü tekrar kapatalım. Arkadaşlar ağız pek güzel olmadı ama onu biz birazdan düzelteceğiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi temel hatlar tamamlandı. Ve şimdi küçük bir dokunuşla bunları güzelleştireceğiz arkadaşlar. Şu arka plan yazan yere çift tıklıyoruz arkadaşlar ve enter diyoruz. Sonrasında bunu buradan sürükleyip en yukarı alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsinin üstünde olduğu için bu çıktı. Sonrasında şu yukarıda filtreye tıklayıp filtre galerisi diyoruz arkadaşlar.
Ve karşımıza böyle bir ekran çıktı. Şuraya tıklayıp ekranı sığ diyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir efekt verme yeri geldi. Burada farklı farklı efektler var. Ama bizim şimdi vektörü tamamlamak için yapacağımız efekt, burada sanatsala tıklayıp kesme diyorsunuz arkadaşlar. Ve <clears throat> biraz bekleyince karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Buradan ayarlamaları yapıyorsunuz. Mesela bunu ne kadar yaparsanız o kadar fotoğrafın şeyi değişir. Gördüğünüz gibi böyle vektörsüz de böyle güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz arkadaşlar ama şimdi ben vektör yapmayı gösterdiğim için burada bunu göstereceğim. Kenar sadeliği falan var. Bunları ayarlayacaksınız arkadaşlar. Bunları küçük yapalım şimdi. Kenara uygun. Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey oldu. Şimdi burada normal yazan yere bir kez tıklayıp burada yumuşak ışığı seçiyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde vektör çizimi yaptık arkadaşlar. Bu aslında bunu siz kesip ayarlayabilirsiniz kalanları. Yani bu olmadan vektörümüz böyleyken aslında bu da o kadar kötü olmadı ama biz yine de bu şekilde yaparak güzel bir vektör elde ediyoruz arkadaşlar. Bunu isterseniz kaplama deyip böyle de yapabilirsiniz ama daha çok vektöre benzemesi için size yumuşak ışık öneririm. Böyle güzel bir vektör yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada başka şeyler de var ama tabii ki bunlar bizim vektörümüz için pek uygun değil. Mesela bu olabilir. Ondan sonra diğerleri olabilir arkadaşlar ama yumuşak ışık en çok vektöre benzetir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Ama vektör yapmak için yumuşak ışığı kullanıp güzel bir vektör çizim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bu videomuzda nasıl vektör çizim yapılır onu gösterdik arkadaşlar. Böyle bir şekilde. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.